Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün öncelikle altı Ekim İstanbul'un kurtuluşunu kutluyorum ve videomuzun konusuna geçiyorum. Evet, bugün ee, hiç yapmayacağım bir şey yapıyorum. Bu arada Emirhan abi inşallah telif atmaz. Bugün bir kanalın hayatını birazcık öğrenmeye çalışacağız. Ee, kim bu, neyin nesi falan filan. Benim çok sevdiğim YouTuber. Evet. Evet, burada da gördüğünüz gibi Emirhan Kurioğlu adını alan bir tane kişi görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bugün onu birazcık araştıracağız. Kim, neyin nesi falan diyeceğiz. Öncelikle başlayalım. Şimdi arkadaşlar bunun bir kanalı var. Ama arkadaşlar kimse paylaşmasını istemiyor. O yüzden arkadaşlar ben de sansürledim. Ha, beni tanımıyor ama videolarında zaten nasıl buluyorsunuz, bulmayın falan diyor. O yüzden yüzünü sansürledim. Zaten ben de sonra benim videoma telif falan gelmiyor da yorumlar kapanıyor. Sizin yorumlarınızı okuyamıyorum. Neyse. Bu kanalı üç bin abone. Halbuki bir milyar kişi biliyor ama üç bin abone. Çünkü bazıları hiç hiçbir cacıya, cacık yerine de koymuyor. Şimdi arkadaşlar nasıl elde ettim hatırlamıyorum ama bir keresinde şu an on sekiz yaşında olduğunu bulmuştum. O zaman bu kardeş, yani bu abimiz şu an doğum tarihini de elde edebilir. Yani iki bin altı doğumlu, yani iki bin altıda doğmuş bir insan. Kendisinin binlerce kanalı var. Bu sadece biri. Evet, haberiniz olsun. Lakin bu işlere iki bin on yedide falan başlamış. O zamanlarda sekiz yaş, dokuz yaş falan yani. Bu arada eğer Emirhan abi yoruma bu videoyu sil, rahatsız oluyorum falan yazarsa sileceğim. Ama hemen de şöyle söyleyeyim. Emirhan Kurioğlu, artık soyadı Kurioğlu mu Kuri mi bilmem. Kendisi Kuri diye paylaşıyor ama hesap adında oğlu yazıyor yani. Biz bunu Kuri diyebilelim. Çünkü ben de Kuri yazıyorum, öyle çıkıyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar soyadı Kuri olduğuna göre tamı tamına bir videosunda abisine kışkırtma yaptı. Ve birçoğu videosunda kameraman olan kardeşi oldu. Ve bir videosunda da tamı tamına kimsenin bilmediği bir kardeşini gösterdi. Evet. Şimdi abisinin adı muhtemelen Gökhan falandı. O yüzden en büyük kardeşten en küçüğe doğru sıralama yapalım. Şimdi onun abisinin yaşı hakkında pek bir bilgi elde edemiyoruz. Ama tahminimce iki bin dörtlü falan, yani şu an yirmi yaşında falan. Tamı tamına e, kendisi şu an yirmi yaşında falan olması gerek. Ve en büyük kardeş Gökhan Kuri diyebiliriz.
İkinci kardeş Emirhan Kuri, yani bizim eleştirdiğimiz adam, yani hikayesini aradığımız adam. Üçüncü kardeş Helva Kurioğlu. Helva Kuri. Bilmeyen varsa şöyle de yüzünü atacağım. Videonun adı kimsenin bilmediği kardeşimle Stumble Guys oynadık. Ben sansürlüyorum. Kendisi sansürlemiyor. Ben niye sansürlüyorum? Yorumlar kapanıyor. Sizin yorumlarınızı okuyamıyorum. Normalde ben de gösteririm yüzünü ama ee, yani normalde yorumlar kapanıyor. Ve arkadaşlar bu videoyu çektiğinde kaç yaşındaydı bilemem. Bu adam, yani bizim hikayesini araştırdığımız adam, bu videosunda on sekiz yaşında. Yani, yani şu videosunda on yediye giriyor. Yani bir yıl önce, beş ay önce de, evet bugün. Yani şimdi de on sekiz yaşında. Ve arkadaşlar Helva'nın yedi yaş küçük olduğunu öne sürdürdü. Bir benden yedi yaş küçük, biri benden on yaş falan dedi. O zaman Helva'nın yaşını bulmamız çok kolay olacak. Helva on yedi değil on bir yaşında falan. Yani burada bakarsak iki bin on üç mü? Ben benden iki yaş üç yaş öyle nereden bileyim küçük sanmıştım. Ve evet küçükler benden. Benden küçükler. Şimdi şöyle bir piyasaya da bakalım. Benden üç yaş küçük olan şey Helva. Evet, şimdi sırada diğer kardeşi, yani en küçük kardeşi olan Fatma Kuri olduğunu bulmamız birazcık zor. Aslında kolay, evet, şu videosunda hepsinin bilgisini verdi zaten Stumble Guys videosunda. Ben Fatma'yı on yaşında on bir yaşında sandım da sekiz yaşında herhalde. Bir dakika. Evet, benim o on bir yaşında sandığım kişi aslında sekiz yaşında olduğunu öne sürebiliriz. Evet, bunu bilelim. Bu videosunda Emirhan Kurioğlu'nun aslında, yani Emirhan abinin aslında evet on sekiz yaşında olduğunu ve on iki Nisan iki bin altı yılında doğduğunu anlayabiliriz. Ama kardeşinin doğum günü ne zaman hiçbir fikrim yok. Belki bir videosunda göstermiştir ama bunun için tüm videolarını izlemem gerekecek. Ve bu benim için hiç kolay olmaz. Ve arkadaşlar Twitter, Instagram gibi göndermelerde yeni eve taşındığı için taşınma sebebinin aslında aileler arası problemler, yani sokaklarında yoğun kavga olduğu anlatılıyor. Hatta Emirhan Kurioğlu, yani Kuri ailesinde Emirhan abiyi pek seven olmadığı da öne sürülüyor. Çünkü arkadaşlar çok fazla bağırdığı için tüm komşular mahallenin rahatsız olduğu öne sürülüyor. O yüzden kavga ettikleri ve şu an başka bir evde başka bir komşuyu rahatsız etmekte diyen kişiler var. Yani bunlar gerçek mi bilemem. Bunun bir kanıtı yok. Ama bunu Instagram'da bu böyle şeyleri paylaşanlara söylüyorum.
Ve arkadaşlar tamı tamına kendisi e, çok iyi ve küfürbaz biri, evet. Ama arkadaşlar çok sinirli, video dışı, yani özellikle video dışında video çekerken ki daha büyük sinir olacak ki dava yemiş. Zaten açıklama kısmında diyor ki evet, Aras Karafil, zaten ben bu videoyu izlemiştim. Aras Karafil bunun videolarını taklit ediyormuş. Sonra da Emirhan Kurioğlu buna şakasına böyle seni döverim falan yazmış. Gel lan eve falan böyle. Ama onu video çekme amaçlı, gel beraber bir video çekek anlamında, iyi anlamda söylemiş. Yani şaka amaçlı yapmış. Ama Aras Karafil bunu ciddiye alıp onu engellemiş ve sonra WhatsApp'tan da yazınca, WhatsApp ya da Instagram, adam bu sefer avukatı çağırmış, dava yemiş ve ana avrat öne sürdürdüğü için arkadaşlar onu da şakasına yani böyle tehdit etmiş. O da şakasına tehdit yani. Ve arkadaşlar siz de bu videoya gelip de Aras Karafil'le yani Aras Karafil'in videosuna sövmeyin. Yoksa bu sefer bu sus yani siz onu Emirhan abiyi savunmayacak, Emirhan abiyi hapse düşüreceksiniz yani. Yani Aras Karafil'in ne bir çocuk olduğunu zaten bilen vardır belki. Kendisi Bağcılar'da yaşıyor. Bir videosunda da öğrenebiliriz. O da şu video. Tamı tamına ilk hamster'ı. Evet. İşte adı da Edi falanmış. Neyse. Yeni tehlikeli hayvanım videosunda hamsterını gösterdiği videoda edit yaparken Bağcılar'da yaşayan bir genç yazıyor. Ha tabi yan kanalı kendisi editliyor. Bu kanalda Emre editliyor. Şimdi gerçekten Bağcılar'da mı yaşıyor? O sorulu. Emre'yi tanımıyorum. Sadece kanalı var. Onu falan izlerim belki. Onun dışında gerçekten Bağcılar'da mı yaşıyor hiçbir fikrim yok. Belki Bağcılar ironik bir yer. Belki ciddi bir yer. Hiç bilemem. O zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Görüşürüz ve bye.